Ayancık Babaçay Köyü'nde yaşadığımız bir doğal afet var. Ayancık'ımızda e, bu afette yaşamını yitiren yaklaşık on altı kişi var. Onu bulundu, altısı hala bulunmadı. E, bunların aileleri tabii ki herkesten daha fazla üzüntülü. Özel idare veya valilik veya da meclis tarafından Ayancık Babaçay Köyü'ne bu on bir Ağustos'taki yaşanan afeti adına bir anıt, bir kaide ve bu on altı kişinin ismini alan, isimleri yaşasın, isimleri ölümsüz olsun. Belki altı tane kayıp hala bulunamadı. Hala arama tarama var ama bulunamayabilir de. En azından bu on altı kişinin ismi orada anılsın. on bir Ağustos sel felaketiyle ilgili Babaçay Köyü'ne valilik, özel idare veya meclis tarafından bir anıt, bir kaide yapılmasını e, dilek ve temenni kısmında Yüce Meclis'e e, sözlü olarak önerge veriyorum. Sayın Başkan, siz de bu konunun takipçisi olursanız. Çünkü bakarsınız ki hemen hemen her ilçede, şehirde, merkezde şehitler anıtı vardır. Ayancık'ta da şehitler anıtı var. Biz orada zaman zaman şehitler, gaziler gününü, haftasını kutlayarak orada çelenk töreni yapıyoruz. Gazilerimiz de geliyor. Ee, bu şehitler anıtında Ayancık'ta Osmanlı-Rus Savaşı'ndan alın Birinci Dünya Savaşı'na, Çanakkale, Kurtuluş Savaşı, Kıbrıs Barış Harekatı ve İç Güvenlik Harekatı'nda bölücü terör örgütü P K K ile e, mücadele etmiş, şehit olmuş kişilerin isimleri yazıyor. Yalnız on beş Temmuz'da Ayancık Büyükdüz Köyü'nden yaşamını yitiren Ömercan Açıkgöz diye bir kardeşimiz var. Bu da hukuk fakültesi öğrencisiydi. on beş Temmuz'da bu arkadaşımız yaşamını yitirdi. Ama maalesef onun adı orada yazmıyor. Bu benim dikkatimi çekti. Bunu da Sayın Başkan siz valilik kanalıyla devreye girerek bu ismin oraya yazılmasını sağlarsanız çok büyük bir hizmet etmiş olursunuz. En azından o anne babanın da çocuğunun ismi orada olsun. Sadece Büyükdüz'de değil de Ayancık Şehitler Anıtı'nda da olsun. Ömercan Açıkgöz. Bu çocuğumuz da on beş Temmuz'da e, yaşamını yitirdi. Okusaydı belki bugün avukat olacaktı. Ama maalesef yaşamını yitirdi. Artı bir konu daha var. Ayancık'ta ben e, ve Ayancık İl Genel Meclis Üyemiz Erkan Bey'in de bildiği üzere çeşitli ilçelerden gelen, ilçemize yardım eden özel idare personelimiz var. Bu özel idare personelimiz canla başla gece gündüz yedi yirmi dört Ayancık'ın köylerinde çalıştılar. Ailelerinden uzakta bu insanlar çalıştılar. Ama bu insanlar takdir edersiniz ki özel idare personeli hepsi kadrolu değil. Hepsi aynı maaşı almıyor. Bunun içerisinde şirket elemanlarımız da var. Ama şirket elemanlarımız aynı kadrolu işçiler gibi, aynı D S İ, karayolları gibi veya özel idarenin kadrolu işçileri gibi çalıştılar.
yedi yirmi dört. Ama bunların aldığı maaş diğerlerine göre düşük. Şirket elemanlarının burada bir mağduriyeti söz konusu. Veya bakanlık tarafından bir kağıt parçası, takdirname, teşekkür belgesi yerine bunlara bir, en azından bir maaş ikramiye artı e, takdir zammı vesaire prim. Bunun çözümünü e, Sayın Başkan siz Vali Bey'le bulursunuz diye düşünüyorum. Meclise bununla ilgili resmi e, sözlü soru önergesi veriyorum. Şirket elemanlarının da en azından bir takdir zammı, maaş veya artı prim almasını meclise sunuyorum. Ee, bunun gündeme alınmasını talep ediyorum. Gerçekten şu anda önümüz kış. Bu insanların da aileleri var, çoluk çocukları var, okullar açıldı. Kış masraflarını hepimiz biliyoruz, odun, kömür vesaire. Bir kağıt parçası vereceğimize en azından e, meclisten de bir prim veyahut da takdir zammı veyahut da küçük bir ödeme yapılabilir. Kağıt parçası vereceğimize bu şirket elemanlarının da mağduriyetinin giderilmesini Yüce Meclis'e sunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Başkan.
Tamam, biz de teşekkür ederiz.
Takdir sizin.
İl Özel İdaresi Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü'nün makine parkında bulunan araçların akaryakıt giderlerinin karşılanabilmesi için iki bin yirmi bir mali yılı bütçesinin Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nün akaryakıt ve yağ alımları kalemine aktarılması talebi.
Sayın Başkan, okunan gündem maddesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
Evet, yapılan teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin kırk dördüncü maddesini okutuyorum.